Sağ tarafta Gökhan Gönül,
Sol tarafta Caner Erkin, Adriano Quaresma, orta sahada Talisca, Adriano Quaresma, orta sahada Talisca. Bu sene de şampiyon olacağız Beşiktaş. Bu sene de şampiyon siyah beyaz Beşiktaş. Sen ruhunu koy sahaya, gerisine hiç karışma. Sen ruhunu koy ortaya, geliriz her deplasmana. Olcay Şahan, Gökhan İnler, Necip Uysal, Kerim Frei, son pası da Ozi atar, güldür bizi Aboubakar. Son pası da Ozi atar, güldür bizi Aboubakar. Bu sene de şampiyon olacağız Beşiktaş. Bu sene de şampiyon siyah beyaz Beşiktaş. Sen ruhunu koy sahaya, gerisine hiç karışma. Sen ruhunu koy ortaya, geliriz her deplasmana. La la lay lay, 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 la la lay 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 lay, la la lay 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 lay,
La la lay lay. Hakikaten çok güzel oldu.